Bu dosya numarası. Bakın, Adana Cumhuriyet Başsavcılığı kira adı altında haraç istiyorlar. Malzememi yağmalayacak. Biz ölürüz, örgütlere, pis insanlara işbirliği yapıp haraç vermeyiz. Haraç istiyorlar. Kayıtları da var. Güvenlik güçleri tarafından anahtarımı alın. Ben bu malzememi başka bir yere taşıyayım. Yani bu malzemede ölüm var. Allah rızası için dört yıl boyunca bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye biriktirdiğim malzeme. Bunu bunlar İsrail'e çalışıyorlar. Süleymancılar, P Y D, P K K şu an hükümeti devirecekler. E burayı yağmalarsak, bunu yok eder, burayı yağmalarsak bu yükü devlet millet çekemez. İnsanlar cinnet geçirir, birbirlerini vahşice katlederler. Doğuda askerlerimiz Suriye'de şehit edilir bu sistemle. Ee, ülkeyi ele geçiririz. Peki ele geçirecek bir ülke olacak mı? Bu akıl hastaların devletin biriminden ne işi var? Bu hayvanoğlu hayvanlar bilerek şehitlerimizi feryat ettiriyorlar. Bu ahı değil Türk milleti dünya kaldıramayacak. Bununla ilgili size bir mesele anlatayım. Orada kalıyordum. Kendi evime gelemiyordum. Kendi evimde de deprem öncesi oradaki halkı uyardım. Sonra benim Siirt Tiro'da inzivada çıkan kişi olduğumu öğrenince yurt dışı bağlantılı P Y D, FETÖ'cüler, Süleymancılar hepsi seferber oldu. Bu halk bu adamı tanımasın diye kendi evime üç buçuk sene gelemedim, burada kalıyordum. Ve yerde yatıyordum. Bugün Saniye Hanım aradı, dedi içimde bir sıkıntı var dedi. Bir şey mi var? He dedim, iç sürüleri geldi. Ne yapacak dedim, beni öldürüp ceset torbasına katacaklar. Korktu, biraz tedirgin oldu. Korkmuyor, yok dedim. Neye korkacağım ki? İbrahim Aleyhisselam Rabbi, benim de Rabbim. Emanetini üç beş çarçakala verirse kim engel olabilir? Zaten kimse yok yanımda, hasta yerde. Emanetini vermezse dünyada kimin gücü yeter? Sadece şu bina, kaldığım bina yedi katlı bina, sadece o bina sallandı. Kıbrıs Mersin'e kadar it sürüleri gibi kaçtılar. O kadar korktular, kapıyı kırdılar. Yanlış duymadınız. Kapıyı kırdılar. Kaçtılar. Ee, Saniye Hanım geldi dedi, kamera kayıtlarını ver dedi. Ben savcılığa yok dedi, biz kayıtları silmişiz. Bana da deli dediler. Kapının tamiratını bana yaptırdılar. Sosyal medyada o yedi katlı binanın sadece sallandığını bir tane vatansever Müslüman kardeşim o videoyu alsın, deşifre etsin. Bakın. Ondan önce defalarca Adana Terörle Mücadele Savcılığına dosya götürdüm. Takipsizlik verdiler. Bizi örgütlere öldürtmeye çalıştıklarında Saniye Hanım hastayım diye yanımda kalıyordu.
Kadıncağızın psikolojisi bozuldu en son. Ya bu devletten, bu milletten bize ne dedi. Devlete, millete bizi öldürtecek. Dedim korkma dedim, biz bugün Allah için bir şeyler yaptık. Vekilimiz Cenab-ı Allah'tır. Sonra o gelmeyince yalnız başıma orada kalıp beni öldürüp ceset torbasına katacaklar. Sadece yedi katlı bina sallanıyor. Anlamı ne? Cenab-ı Allah son kurbanı size vermem, hepinizi kurban olarak alırım anlamında. Hainler böyle seferber olmuşken sırtlan sürüleri gibi. Vatanseverler uyuyor. Biraz daha uyusanız iyisi kötüsü hepiniz araya gidiyor. O videoyu vatansever <clears throat> biri alsın. Yanlış değilsem YouTube'da iki bin yirmi ikide yüklendi. Çünkü Adana terörle mücadeleye dosya götürüyoruz. Bunlar İsrail'e çalışıyorlar. P Y D, P K K'ya çalışıyorlar darbe için. Orada da beni öldürtmek için adam gönderiyorlar ve yedi katlı bina sallanıyor. Ve Allah'ın hikmetine bakın. Bu sistemi kabul etmiyor. Allah rızası için bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye ölüme razı oluyor. Cenab-ı Allah da seni koruyor. O videoyu bir çıkarın, ne FETÖ'cü kalır, ne P K K kalır, ne Süleymancı kalır. Bunların hepsinin akıl hastası olduğu, bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok eden kişiler olduğu ortaya çıkar. Yeniden bütünleşirsiniz. Ve düşünün, ben hiçbir şeyden anlamıyorum. Belki birilerini rahatsız ediyorsam da hakkınızı etme, helal etmeseniz de etmeyin. Ben zaten sizin, sizin için rahatsız ediyorum. Benim hayatım bitmiş.